Yok, yok, yok. Tabii burada da yok. Burada da yok.
Ağam çok yoruyorsun kendini. Gel. Geldim ben.
Kendim ettim. Kendim buldum tabii. Tabii.
Ya ağlama, beni de ağladın sen.
Derler ki kuşlar bir memleketten diğerine göç ederken asla dişi kuşu geride bırakmazlarmış. Göç ne kadar zor olursa olsun erkek dişisini göçü tamamlatmak istermiş. Onları ayıran tek şeyin pusuda yatan avcılar olduğu söylenir. Eğer erkek kuş göç sırasında dişisini kaybederse bir zaman sonra o da göç yolunda ölürmüş. Söylediklerimi anlamadığını biliyorum ama ne yapacaksın? Rahmetli babam hep derdi ki aşıkla maşuk arasında söze ihtiyaç yoktur. Gönülden gönüle görünmeyen kablolar uzanır. O kablolardan sözler, hisler akar gider. Hani kablolardan İngilizce akar mı bilemiyorum. Ama ben de sana şunu söylemeden buradan göç etmek istemiyorum. Ben sana harbiden tutuldum be. Ben aşık oldum kız.
Ee, ha bu vurulmamış ki.
Ama acıyor birader.
Evet, burada morartı var. E, bu salak ateş etti.
Aman ha buraya. Plastik mermi.
Vay be. Ulan merminin de sahtesini yapmışlar ha.
La ne sahtesi? Şerefsizler eğitim mermisi göndermişler.
Plastik mermi mi?
Ba öyle geliyor ki ya bu Amerikalılar buraya operasyon düzenleyecek.
Hı?
E yoksa ne için göndersinler dandik mermiyi?
E, beyler, şimdi harbiden sıçtık demektir. E, ne yapacağız? Şöyle bir saksıları çalıştıralım beyler. Ha? E, ne yapacağız Recep abi?
Vallahi ne diyeyim? Benim de kafa durdu. Ağam benzetme ha bu uşağı.
Ben de.
Kalk lan sen de. Gebereceksin zannettik. Aklımız gitti. Kalk. Kalk. Ne yapacağız o zaman şimdi?
Ne bileyim Bahattin. Benim de aklım gitti.
Hello. Welcome, welcome ya. Nerede kaldınız? Gözlerimiz yollarda kaldı. Kola var, buyurun.
Yahu, where have you been? We were waiting for you. Cook.
No, thank you.
Yürü.
İstemez, teşekkürler.
Evet, evet. <laughs> Hello, hello.
How are you, Lieutenant?
I'm okay, sir.
Sir, we looked everywhere, but we can't find them.
Okay, soldier. I understand.
Ladies and gentlemen, I'm happy to announce that today the terrorist attack on the Kirkuk-Tashlik pipeline has been ended by the American Army. I congratulate these brave soldiers for this great victory.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, son günlerde dünya gündemini meşgul eden petrol tesisi krizi sonunda çözüme ulaşmıştır. Hükümetimiz her zamanki gibi olayları yakından takip ediyor ve etmeye de devam edecektir.
Efendim, eylemcilerin akıbeti ne oldu?
Ee, eylemcilerin ne olduğu konusu şu anki soruşturmanın seyri açısından gizli tutulmaktadır. Ama herkes müsterih olsun ki hükümetimiz ülkemize ve komşularımızda neler olup bittiğini yakından takip etmektedir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.